Bu videoda zamanında bilgisayar portları yapılmadığı için G T A hayranlarının yıllardan beri kanayan yarası olan Liberty City Stories ve Vice City Stories oyunlarını el değmemiş orijinal konsol versiyonlarıyla olabilecek en zahmetsiz şekilde nasıl oynayabileceğimizi anlatacağım. Zahmet demişken kontrolcü ile oynamak isteyenlerin sadece P C S X iki kurulum ve ayarlar bölümünü izlemesi yeterli. Benim gibi klavye fare fantezisi olan arkadaşlar için ise ufak birkaç aşama daha olacak. Evet, tahmin ettiğiniz üzere bir emülatör kullanacağız ama bu sizi korkutmasın. Neredeyse hiçbir ince ayar yapmanıza gerek kalmayacak ve kendim aylarca araştırma yaparak, bir o kadar da mantık yürütüp, test edip, deneyerek, yanılarak ulaştığım en iyi kontrollerin ayar dosyalarını ve diğer gerekli olan her şeyi tek paket halinde direkt sizinle paylaşacağım. O yüzden bugüne kadar gördüğünüz tüm rehberleri ve yöntemleri unutun. P C Edition adı altında bu oyunların modları çıkmadı mı dediğinizi duyar gibiyim. Fakat bu mod işlerini bilirsiniz. Beni de gerçekten umutlandıran ve gerçekten çıkmış en başarılı modun bile videosuna biraz baktıktan sonra çok uzatmadan söylemek gerekirse hiçbir modun orijinal bir oyun deneyimi yaşatmayacağını bir kez daha hatırladım. Yarım kalan onlarca modun arasından tamamlanmış olanın bile sahibi tarafından bir anda ortadan kaldırılarak erişimi zor bir hal alan o içeriğe ulaştığınızda bazı harici eklentileri ve birçok bug ve çökme sorunlarıyla karşılaşınca çabanızın boş olduğunu anlıyorsunuz. Peki biz ne yapacağız? Yüklememiz gereken iki adet program olacak ki her şeyi tek paket halinde paylaşacağım. Biri yıllardan beri geliştirilmeye devam edilen PlayStation iki emülatörü P C S X iki, diğeri ise klavye kontrollerimize yardımcı olacak AutoHotkey. Tabii ki oyunlarınızı kendiniz yine bir arkadaşınızdan edinmeniz gerekecek. Bilgisayarınız hakkında şüpheniz varsa açıklamadaki linkten sistem gereksinimlerine bakmanızı tavsiye ederim. Programın sistem gereksinimleri son yıllarda birazcık arttı da. Peki bu oyunları klavye fare ile oynamayı düşünmeden önce nelere hazırlıklı olmak gerekiyor? İsterseniz bunları videonun başında açıklayarak aklınızda bir fikir oluşmasına yardımcı olayım. Öncelikle belirtmek gerekir ki kontrollerin her ne kadar yüzde doksanını alıştığımız bilgisayar kontrolleri gibi yapsam da oyunlar bir konsol oyunu oldukları için özellikle de mouse hakimiyeti gibi konularda tam bir P C oyunu ferahlığı beklememeniz gerekiyor. Ve evet, oyunda otomatik nişan alma var ve serbest nişan modu çok yumuşak değil. Bununla birlikte oyunlarımız üzerinde hiçbir değişiklik yapılmayan P S iki versiyonları oldukları için normal olarak arayüzdeki yönlendirmelerin hepsi de P S oyun koluna göre yapılıyor. Aslında en önemli mesele oyun içinde yaya ve araç kullanımı olmak üzere iki farklı klavye profili arasında geçiş yapmamız gerekmesi. Yani örneğin bir araca bindik diyelim, ardından araç modunu aktif etmek için bir tuşa basmamız gerekecek. İndiğimizde ise tekrar aynı tuşa basarak yaya moduna geçmeliyiz. Kulağa geldiği gibi karmaşık değil. Üstelik bu profil tuşunu farenizdeki bir makroya atarsanız bu çok daha kolay ve keyifli olacaktır. Bunu yapmamızın sebebi ise bu oyunların bir PlayStation kumandasına göre ayarlanmış olması ve kontrolcüdeki farklı yaya ve araç kontrollerinin maalesef değiştirilemiyor olması. İşte bu kadar. Ya da tüm bunları umursamayıp bir gamepad kullanabilirsiniz ama oldukça eski oyunlar oldukları için emin olun kontrol konusunda gamepad ile arasında dağlar kadar fark olmayacak.
O zaman başlayalım. Emülatör taşınabilir sürüm olduğu için kurulum gerekmiyor fakat ben dosyaları belgelerim klasörüne atıyorum. Program dosyalarını atmayın çünkü çeşitli hatalar alabilirsiniz. Sebebini bilmiyorum. Sonra dosyaları çıkardığınız kısma giderek dosyamızı buluyoruz ve alt tuşuna basılı tutarak programı masa üstüne sürükleyip bir kısa yol oluşturmuş oluyoruz. Programa girdiğinizde güncelleme ekranıyla karşılaşabiliyorsunuz. Bakın burası çok önemli çünkü bu güncellemeleri asla yapmamanız gerekiyor. Her defasında skip this update diyerek güncellemeleri geçiyoruz çünkü gelen güncellemeler bazı makro ayarlarımızı bozan bir bug ile birlikte geliyorlar. Klavye fare kontrolleri haricinde Xbox kumandasına göre de kontrolleri atadım. Fakat farklı kontrolcüler kullananların tekrardan ayar yapmaları gerekebilir. I S O dosyası halinde edindiğiniz oyununuzu açmak için oyunun dosyasını attığınız konumu buradan seçin. Yes deyin ve artık oyunlarınız burada görünecek. Sisteminizin gücüne göre emülatör grafik ayarlarına bakmak isteyebilirsiniz. Güncel sistemler için kesinlikle DirectX on ikide kalmasını tavsiye ederim. Desteklemeyen sistemlerde Vulkan'ı ve diğer ayarları sıra sıra deneyerek kendinize uygun olanı seçebilir ve Rendering bölümündeki Internal Resolution kısmında çözünürlüğü düşürebilir veya standart olarak ayarladığım bin seksen p'nin üzerine çıkarak işi abartabilirsiniz. Hatırlatmak gerekir ki zayıf çizim mesafesi gibi bazı durumlar oyunun bir konsol oyunu olmasından kaynaklanmakta. Vice City Stories'de bulanıklığı gidermek için Trails efektini kapatın ve doğru kamera kontrolü için kontrollerdeki ters çevir seçeneğini de kapatmayı unutmayın. İşte Gamepad ile oynamak isteyenlerin bilmeleri gerekenler bu kadar. Fakat klavye fare çılgınları benimle kalmaya devam edin. Şimdi AutoHotkey programını kuruyoruz. Son derece basit. Kurulum tamamlandıktan sonra programı açmaya falan gerek yok. Kapatıyoruz ve son dosyamıza geçiyoruz. Bu dosya oyunu oynamak için klavye ve faredeki bazı tuşlara farklı komutlar atanmasını sağlayacak. Yani oyunu açmadan önce bu dosyayı çift tıklayarak aktif etmeniz ve oynamadığınız zamanlarda ise sağ alttan çıkış yaparak bu dosyayı kapatmanız gerekecek. Detaylı kontrol bilgileri için altta bağlantısını bıraktığım blog sayfamı mutlaka ziyaret edin. Ana kontroller haricinde asıl önemli olan kalın yazı ile belirttiğim özel birkaç komut. Daha önce dediğim gibi yaya ve araç profili arasında geçiş yapmanızı sağlayacak tuş Caps Lock tuşu. Örneğin normal giderken bir araca bindik diyelim. Siz Caps Lock tuşuna bir defa basmayana kadar araç hareket etmeyecektir. İkinci yolcu olarak bile binseniz araç tuşunu aktif edin. Aynı şekilde araçtan indiğinizde yine Caps Lock tuşuna basmaz iseniz karakter saçma sapan hareketler yapabilir. Özellikle aksiyon anında unutulabilir. Bunun için kulağımı çınlatmayacağınızı umut ediyorum. Ve benim gibi varsa fare makro tuşlarından birine Caps Lock tuşunu atarsanız daha basit ve keyifli olacaktır. Fakat burada yine çok önemli bir kısım var ki Caps Lock tuşuna basmadan önce diğer her tuşu bırakın. Yoksa tuşları bug'a sokabilirsiniz. En kötü senaryoda oturumu kapatıp açın, olsun bitsin.
Farklı kalmak zorunda olan ayarlardan biri oyunda mülk satın alma veya çete elemanlarının birini yanınıza alma gibi kısımlarda kullanılan etkileşim tuşunun C olması. Evet, yine de silah alma veya telefona bakma gibi kısımlarda klasik Tab tuşunu kullanmaya devam edebilirsiniz. Ve emülatörle ilgili bir ipucu. Oyunun herhangi bir noktasında F bir ile emülatör menüsüne girerek veya F beş ve F sekiz kısa yollarıyla hızlı kayıt sistemini kullanabilirsiniz. Oyunun kaydı haricinde sizi direkt kaldığınız yerden başlatır. P C S X ikide yaptığım kontrol ayarları ve bu gthorse kontrol ayarları dosyasındaki ayarlar direkt olarak birbirleriyle bağlantılı. O yüzden zaten klasik G T A kontrollerine olabildiğince sadık kalarak yaptığım bu ayarlardan birini değiştirmeden önce iyice düşünün derim. Doğru olduğunu düşündüğünüz bir şeyin oyundaki etkisi farklı olabilir. Mesela madem araç profiline geçmek için bir tuşa basmak gerekiyor, bu tuşu neden araca binme tuşuyla aynı yapmıyoruz diyebilirsiniz. Peki örneğin araç içerisinde başladığımız bir görevde ne olacak? Araç profiline geçmek için binme tuşuna bastığınızda araçtan inip araç kontrolüne, araca binince de yaya kontrolüne girip sonsuz bir döngüde hapsolacaksınız. İşte bu kadar. Artık en azından benim gibi birkaç senede bir şöyle G T A üç D Era'yı baştan sona güzelce oynamak isteyenler için güzel bir alternatif olacağını düşünüyorum. Herkese iyi oyunlar.